Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte Retro Garage oynuyoruz. Arkadaşlar, oyunumuzdaki amacımız, bizim bir atölyemiz var ve atölyemize gelen arabaları tamir ederek müşterilere teslim etmek. Her neyse, daha fazla uzatmadan hadi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Oyunumuz Türkçe, demek ki Türklere önem veren bir firma.
Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidin sen, rahat uyu. Nöbetteyiz göz kırpmadan.
Şimdi bize diyor ki Retro Garage'a hoş geldiniz. Atölyenizi açmak için bölgeyi seçin diyor. Burayı seçtiğimizde bize Rus arabalarını gösteriyor. Burayı seçtiğimizde ise bize yerli, yani Türk araçlarını gösteriyor yani. Avrupa araçları, burası da Rus araçları.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Tamam, buradan başlayalım. Pazartesi gün bir. Retro Garage'a hoş geldiniz. Dün atölye açıldı ve şimdiden müşterilerimiz varmış. Hemen tıklayalım. Ben şerit değiştirirken bir adam arabama çarptı. Arka sol çamurluğumu tamir eder misin diyor. Tamam, edelim, onarım diyoruz. Başlamadan önce bir arabanın nasıl onarılacağına dair kısa bir kontrol listesi okumalısınız diyor. Arabayı döndürmek için kaydırın. Bul bozuk parça üzerine tıklayın çıkarmak için. Şimdi bozuk parçamız burada.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Buna tıklıyoruz. Sürükleyin ve şeye bırakın diyor. Hemen onu sürüklüyoruz ve onarıma bırakıyoruz ve takıyoruz arkadaşlar ve
Çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
arabamız tamir olmuş oluyor. Teşekkürler. İşte ödeme yüz tecrübe, yüz para ve elli iki saniyede aracı tamir ettik. Şimdi ne diyor? Bir bayan önümde şerit değiştirdi ve çamurluğuma sürttü. Bir bak ne yapabilirsin. Tamam. Sağ çamurluk gitmiş. Tamam, yapalım. Şunu sökeceğiz. Tıklıyoruz. Buradan tamir ediyoruz ve takıyoruz arkadaşlar.
Kafaya takmıyorum. Alıştık. Alıştık artık. İsterse elli olsun elli. İnşallah elli olur. Kafaya takmıyorum. Alıştık alıştık.
Teşekkürler dostum. Bana gerçekten yardım ettin. Rica ederim dostum. Ne demek? Kapı sıkışmış ve bagaj kapağı paslanmış. Ne kadar kötü. Aynen kanka, çok kötü. Evet. Aracımızın kaputu ve bagajı çok kötü.
Hemen onarmaya gidiyoruz. Buraya tıklıyoruz. Vidalarını söküyoruz. Bagajı da sökelim. Vidaları onarıyoruz. Bagajı geri takabiliriz. Kaputu onaralım. Kaputu da geri takabiliriz.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Evet, aracımızı onardık. Harika. İşe giderken derin bir çukura girdim. Tekerleğin durumunu görebiliyor musun diyor. Evet, tekerleğin durumunu görebiliyorum. Tekerlek yani ayvayı yemiş. Hemen onaralım. Evet, tekerleği sökelim. Ve onaralım. Ve tekerimizi geri takalım. Arabamızı tamir etmiş olduk.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Vay, gerçekten çok hızlı çalışıyorsun dedi. Harika. Motor aşırı ısınıyor. Sanırım sorun soğutma sisteminde diyor. Hemen onaralım. Evet, arabamız çalışmıyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Evet, sökelim şu vidayı. Onaralım. E, tekrardan takalım arkadaşlar. Arabamız tamir olmuş oldu. İkinci seviyeye ulaştık. Müzede bir araba var. Evet. Bugünü bitiriyoruz. Güzel bir şekilde salıya geçtik. Yeni güne geldik. Şimdi tekrardan hiç çalışmıyor. Sanırım marş bozuldu diyor. Onaralım. Evet, çalışmıyor adamın dediği gibi. Şunu sökelim. Onaralım. Takalım.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Aferin diyor. Teşekkür ederim. Ee, arızaları gösteriyor. Zorbalar ön camımı kırdı. Katalogdan yeni bir ön cam sipariş etmeniz gerekiyor diyor. Onaralım. Kataloğumuz açıldı. Tamam. Her araba için ayrı parça diyor. Adamın ön camı kopmuş. Ön camı satın alıyoruz. Ve takıyoruz. Evet. Ben kimseyi rahatsız etmeden araba kullanıyordum ve ön tekerleğim dışarı çıkıyordu. Yakalayamadım. Değiştirelim. Evet, adamın ön tekeri kopmuş.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Hemen tamir ediyoruz. Bu ön sağ tekerlek. Abi çünkü çok değişik duruyor. Ön sağ tekerlek olduğunu anladım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hemen ön sağ tekerleği alıyoruz ve takıyoruz.
Ve taktık. Bu arabayı da tamir etmiş olduk. Evet, dönebilirsin kankam. Kontak anahtarını çevirdim ve hiçbir şey olmuyor. Yeni bir araba almanın zamanı geldi mi? Bence gelmemiştir. Hemen onaralım. Şu parçayı sökelim. Şunu da sökelim. Akü bu.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Şunu bir onaralım. Freni takalım. Katalogdan yeni bir akü alalım. Akü, akü, akü neredesin akü? Heh, burada. Evet, akümüzü takalım. Ve arabamız artık çalışıyor. Kurtarıcım diyor. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. Benim gayet hoşuma gitti. Yani bayağı detaylı ve güzel bir oyun olmuş. Türkçe olması da hoşuma gitti. Oynamanızı tavsiye ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
The one and only Skinny Beats.